Merhaba arkadaşlar. Bugün Dürümle'den dürüm aldık.
TerraCity A V M'nin yemek katındayız. Dürüm de burada. Dürümleden cheddarlı e, kebap dürümle iki yüz kırk dokuz lira. Bir adet de ayran kırk beş lira. Bu şekilde bir satın alma işlemi yaptık. Bekliyoruz. Zilimizi de aldık. Bakayım. Ee, daha bizimkinden haber yok. Bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Dürümle'den yemek aldık. Yiyeceğiz.
Menümüz geldi. Hemen inceleyelim. Sen açsın.
Açın.
İçim büyük ayran. Son kullanma tarihine bakalım. Ee, gözüm az kesiyor Çağan. Sen okuyabiliyor musun?
yedinci ayın e, yirmi yedi yirmi yedi sıfır yedi
on yedi mi diyor orada? yirmi yedi, yirmi yedisi. Tamam, Temmuz'un yirmi yedisine kadar geçerli bir ayranımız var. Fişimiz, e, fişimiz mevcut. Dilim sürçtü.
Fişimiz
<laughs> Dilim sürçtü. kırk beş lira ayran, iki yüz kırk dokuz lira e, cheddarlı kebap dürümle. Başka bir şey yok burada. Islak mendil ve peçete içeren bir e, temizlik setimiz var.
set.
Ve dürümlerin kendisi var.
Dürüm.
Biraz küçülmüş görünüyor. Sanki daha önce yediğimiz tavuk dürümleler daha kalındı. Şöyle bir içeri bakalım. Cheddar'ı görüyorum. Kebabı da görüyorum. Çift ambalaja koymuşlar. Birisi bu, birisi de bu. Oğlum şöyle yapalım. Şimdi içini açarsak senin yemek keyfin bozulur. Öyle bir şey yapmayalım. Şurayı yırtar mısın içi görünecek şekilde? Hayır, şurayı şöyle kopar, kopar, topla. Heh. Evet, senin dürümünü bozmayalım şimdi. Hadi, sıcak mı?
Evet.
Şimdi ön yargılı olmak istemiyorum. Belki tavuk dürümle yine eskisi gibi büyüktür, büyüktür.
Ee,
Biz ilk defa kebap dürümle aldık. Daha önce yoktu zaten dürümde de bu kebap faslı. Onlar da buna başlamış. Şöyle açabilir misin şurayı oğlum? He?
Evet. Keşke ablaya şeyi sorsaydık kaç gram et var burada diye.
Klasik patates. Orada yazıyor.
Evet, dürümlerin sevdiğim şeyi bu rendelenmiş ufak patatesler. Güzel. Güzel olduğu kadar da zararlı.
Hı hı. Cheddar çok güzel.
Şurada cheddar görünüyor.
Ye gariban.
Erimiş şurada. Vallahi ince bir köfte görüyorum. Ee, işte kebap köftesi.
Köfte değil. Kebap.
İnce görünüyor. Ne kadar uzunluğu? Dur, benim karışım kabaca yirmi santim. Ee, bir karış yirmi iki yirmi üç santimlik bir dürüm var önümüzde.
yirmi dört santim.
İçerik bu şekilde. İçinde şey var mıydı Çağan bunun? Yeşillik var mıydı?
Hayır.
Yok muydu?
Yok.
Ben hatırlamıyorum. Neyse. Hadi bir ye bakalım. Sen yedikçe ara ara yine video çekerim. Seni daha fazla aç bırakmayalım. Evet, yavaş oğlum. Nefes al. <laughs> Nasıl? Nasıl şey? Ya, e, yani ısırırken ne hissettiriyor? Köfte, et, e, kebap köftesi nasıl? İyi gel, e, yani yorum yap bakayım.
Hissedemedim ki.
Hissedemedim. Tamam. O zaman şu videoya bir ara verelim.
Cheddar'dan.
Sen ye. Sonra yorumlarını alırım.
Arkadaşlar sinir krizim geçti ve yorumlayabilirim artık.
Evet.
Elim titriyordu.
Açlığın getirdiği ee, ne diyelim gerginlik geçti. Şimdi düzgün bir şekilde yorumluyoruz.
Şimdi bence bu yufkası eskisine göre incelmiş. Patatesleri eskisi gibi.
Eskisi gibi açıkla biraz.
Eskisi gibi yani çok da değil, az da değil.
Patatese boğmamışlar dürümü diyorsun.
Evet. Cheddar'ı yeterince var. Hatta çok bile var.
Evet, cheddar'a ben de e, dikkatimi çekti. Yememiş olmama rağmen, ah, dilim sürçtü. Yememiş olmama rağmen cheddar'ın oranı e, yani dürüm, dürümün içinde boydan boya var cheddar. Köfte de aynı şekilde. Dürümün bir ucundan başlayıp diğer ucuna kadar gidiyor. Böyle boşa, evet, olması gereken o.
Zaten olması gereken o.
Boşa ısırmıyorsunuz yani. İlk ısırışta ağzınıza ekmek, sadece ekmek ısırmıyorsunuz, köfte de geliyor. Yeşillik var mı içinde?
Yok.
Evet, bu benim eleştirilerimden birisi olacak. Herhangi bir şekilde içinde yeşillik yoktu bu menünün.
Hmm.
Çok sıkı dürmüşler bu arada, değil mi?
Evet.
Bildiğin e, ambalaj yapmış. Kö- kebap köftesiyle alakalı bir şey diyebilecek misin?
Yani o bizim Urfa sofrası mıdır? İşte orada yediğimizden pek bir farkı yok. Yani güzel yapmışlar.
Yani güzel yapılmış e, ama tabii bir Adana kebap değil, bir Urfa değil. E, bu bildiğiniz bence köfte. Peki ayranla denk getirebiliyorsun bitişini, değil mi?
Yo, getirmeyeceğim.
Getiremedin mi? Bu bir yetenek zaten. Ayr- e, ayranla yemeği denk getirmek bir yetenek. Şu gereksiz. Plastik ambalaj gereksiz. Yani bir tane ıslak mendil ve peçeteyi ayrı ayrı verebilirlerdi. Bu ambalajlamayı gereksiz görüyorum. İçim ayran güzel. Ülker,
Reklamlar, içim ayran.
bu Ülker'in ürünü müydü? Kim üretiyordu bunu? Aa, arayınca bulamazsın zaten.
Zaten yazmıyor ki.
Bakıyorum bir daha. Neyse. Bir şey diyecektim. Şimdi dürümlerin arka tarafında çalışan abilerin kafasında bone var. Değil mi?
Enselerini kapatmıyor.
Enselerine kadar inmese de e, bir bone var. Kulakları açıkta. Dirseklerinin evet, dirseklerinin üstüne kadar giden o uzun kollu eldivenlerden var.
Dirseklerine kadar bir eldiven var.
Bu da güzel. Ama neleri yok?
Önlük
Maskeleri yok. Maskeleri yok. Önlükleri tabii ki var. Hatta işe gelir gelmez ilk taktıkları şey önlüktür büyük ihtimalle. Ama maskeleri yok. Bu biraz sıkıntı. Gözüme batmadı değil. Keşke maske taksalardı. Boneye, uzun kollu eldivene e, bir maske eşlik etse iyi olurdu. Kasadaki ablalara lafım yok. E, onlar bir şey takmıyorlar. E, ama şu tepsileri hazırlayan abi bir eldiven, evet o bir şey takmıyordu.
hiçbir şey takmıyor.
Tepsileri ayarlayan abi e, bir eldiven taksa, bir bone tak, e, hadi boneyi geçtim. Bir maske taksa iyi olurdu. Eldiven ve maske iyi olurdu. Bu gözüme battı. Küçük olduğunu düşündük dürümün e, ama yine doyuruyor.
Evet.
E, sanırım bu tavuk Tavuk dürümle de tavuklar parça tavuk ya. Ondan dolayı dürüm büyük görünüyordu. Bildiğin büyük lokmalar halinde ya. Bu köfte kebap olduğu için e, küçük sarmışlar dürümü. Yani e, bir porsiyon küçültme çakallığı yok diye düşünmekteyim. Sen doyuyor musun şu anda bununla?
Doydum.
Tamam, ne güzel. Kalan bu mu yani?
Ya doyuyorum. Bunu bitiririm.
Ha, tamam. Ee, şimdi eleştiri olarak ne diyebiliriz özetle? İçerideki abiler maske takmalı.
Yeşillik yok.
Bir yeşillik iyi olur. Şu ambalajlamaya lüzum görmüyoruz. Biz görmüyoruz. Peçeteyi, ıslak mendili ayrıca verebilirlerdi.
Babam bu ambalajı olması olmadan görseydi de şöyle derdi. Neden ambalaj yok?
Yo, ben bir tane peçete yeter bana temizlik yapmak için. Dürümlerin normal şey ambalajları bu. Dürüme sardıkları ambalajlar. Tepsiye koydukları bir tane örtü var. Üzerinde dürümle ile alakalı. Bir dakika oğlum, ters dönmüş bu.
Hiç kimsenin okumadığı.
Evet, bizim dışımızda kimse okumaz. Neler demişler örneğin, bir bakalım. Sıralamışlar. Heh. Büyük boy porsiyon demiş. Katkı maddemiz yok. Muhteşem lezzet e, şeklinde bir iddiaları var. Günlük malzeme geldiğini söylüyor. Gıda güvenliği analizlerinin yapıldığını söylüyorlar. Ee, içimizden bir lezzet, e, dürüm kültürüne, bu toprakların damak tadına uygun menüler diyorlar. Kebap menüyü, kebap dürümleyi bir daha alır mısın?
Canım böyle çok çekerse alırım.
Evet, ben de hemfikirim. Canım kırmızı et çekiyorsa alırım ama önceliğim tavuktan yana olacaktır.
Tavuk.
Fiyat konusunda bir eleştiri yapmıyoruz. Zaten ucuz pahalı algımızı kaybedeli çok oldu. Artık ne ucuz diyebiliyoruz ne pahalı diyebiliyoruz herhangi bir şeye. Ama e, doyuruyor. E, güzel bir ağızda tat bırakıyor. Bir daha geliriz, bir daha alırız. Benim diyeceklerim bunlar.
Güle güle.
Evet. Yiyecek olanlara afiyet olsun, kan olsun, can olsun.